Merhabalar sevgili dostlar. Derin bir nefes alalım ve bir nefes programımıza başlayalım. Daha önce bahsetmiştik dostlar. Nefesimizi doya doya, rahat rahat, içimize çeke çeke alamayışımızın biyolojik sebeplerinin haricinde bir de duygusal sebepleri var demiştik. O duygusal sebeplerimize bugün bakacağız. Duygularımızın kaynağına ineceğiz. O duyguların nereden kaynaklandığına bakacağız. Ve videomuzun sonrasında ufak bir uygulama yapacağız. Duygularımızı yakalamak anlamında, duygularımızla ilgilenmek anlamında güzel bir çalışma olacak. Duygularımız nereden kaynaklanıyor dostlar? Duygularımız düşüncelerimizden kaynaklanıyor. Düşüncelerimiz önce zihnimizde beliriyor. Sonrasında o düşüncelere duygularımız eşlik ediyor ve o duygulara kapıldığımızda da davranışlarımıza bunu kolayca yansıtabiliyoruz. Şöyle, düşüncelerimizle aslında biz bütün hayatı oluşturuyoruz desek çok da yanlış olmaz. Bu düşünceleri biz mi düşünüyoruz, düşündürtülüyor muyuz? Burasını tartışabiliriz sonra. Belki yorumlara da yazabilirsiniz. Bizim kim olduğumuza dair veya yaşamı nasıl yaşayacağımıza dair bir sürü kurallarımız var. Duygularımız var, düşüncelerimiz var. Bunlarla ilgili kalıplaşmış düşünceler, inançlarımız var. Ve bunlar bizi oralardan yönetiyor dediğimiz yerde işte o duygularımıza kulak vereceğiz bugün. Aslında biz oluşturuyoruz. Biz diyorum çünkü bizden kaynaklanan o düşünceler gelişip duyguların eşlik etmesiyle ve davranışlarımıza dönüşmesiyle devam ediyor. Yine tekrar ediyorum. Duygu kaynak olarak düşüncelerden geliyor. Düşünce, duygu ve davranış. Bu bir süreç şeklinde devam ediyor. Şöyle, sistemde her an bizim duygularımıza yani duygularla beraber gelen düşüncelerimize evet diyor. Her an, her an, her an yaratılan bir evrenin içerisindeyiz zaten. Allah'ın Hay ismiyle her an yaratılan bir evrende, her an bir yaratım olan evrende bize de her an bir seçim şansı var ve biz bu seçim şansımızı bazen yok sayıp aynı şekilde düşünmeye, duygulanmaya ve davranmaya devam ediyoruz. Kim olduğumuz hakkında ve hayatımızı nasıl yaşayacağımıza dair kurallarımız var dedik. Bunlar bize genelde çocukluktan itibaren tekrar edilen, öğretilen duygular, düşünceler olabiliyor. Şöyle, bakın çocukluğumuzdan itibaren sen bu işi yapamazsın, sen beceremezsin, dağınıksın, tembelsin denilerek büyütülen bir çocuğun nasıl olmasını bekleriz? Sürekli bu düşünceyi kendisine söyleyerek, bir iç ses haline getirerek içeriden kendisine tekrar ediyor. O söyleyenler kimse, sen yapamazsın, sen beceremezsin, sen tembelsin. Bu şekilde başarılı olma ihtimalimiz ne kadar, nasıl sizce? Çok az değil mi? Biz bunları işte o dışarıdaki ses bize bunları söyleyip o kodlayan ses bunları sustursa bile biz içsel olarak bunları tekrar ederek aynı şekilde o düşünceyi kafamıza yerleştiriyoruz. O düşünceye göre duygulanıp o duygularla beraber davranışlarımızı da bu şekilde yönetiyoruz. Çünkü ne dedik? Sistem her an bize evet diyor. Her an evet. Ben tembelim, evet. Ben dağınığım, evet. Ben beceriksizim, evet. Ben şu anda bu söylediklerimin hiçbirini kabul etmiyorum <laughs> dostlar. Bunları örneklendirmek anlamında söylüyorum. Ve bu işin şakası da yok. Bunu da belirteyim. O yüzden bakın kendim için size anlatırken bile bunları kabul etmediğimi söylüyorum. Bunu ne kadar kabul edip ne kadar içselleştirdiysek o kadar hayatımızda aksaklıklar, çelişkiler, olumsuzluklar devam ediyor. Hal böyleyken de biz öncelikle çalışma konusu olarak ne yapacağız? Düşüncelerimize bakacağız. Duygularımıza bakacağız. Düşünüyoruz. Her an tekrar tekrar kendimize tekrar edip kronik olarak düşünüyoruz. Düşündüğümüzü bile fark etmiyoruz. O düşünceler de bizleri aynı şekilde duygulanmaya ve davranmaya itiyor. Mesela dedik ya, ben aptalım, ben kafam basmıyor, benim anlama kapasitem düşük diyen biri bunu kendisine ispat etmeye çalışıyor.
Bu şekilde kafasını basmadığı durumlar veya bir vazgeçme. Bakın düşünce bu, duyguya geçiyor şimdi. Üzülüyor, öfkeleniyor, vazgeçiyor, sinirleniyor. Kendini suçluyor belki ve sonrasında bunu davranışa dönüştürüp bir davranış şeklinde kendisini mutsuz edecek davranışlara bürünebiliyor. Basit ama bu duyguları yakalamak anlamında çok önemli arkadaşlar. Ve bu düşünce olmasa, bakın sadece bu düşünce var. Benim kafam basmıyor düşüncesi. Bu kafasını basmıyor düşüncesinden kaynaklanan o sirkülasyonu görebiliyor muyuz? Bu düşünce olmasa ne olacak? Ben zekiyim, ben başarılıyım, ben yapabilirim dediğimizde bakın oraya o düşünceyle ilgili davranışların, duyguların gelmesini sağlayacak evrene bir enerji yayıyoruz. Kendimizden çıkan bir frekans yayıyoruz ve her şey bir enerji, bir frekans olduğuna göre o frekanstakileri de çekiyoruz. Yine bir örnekle devam edelim. Herkes beni kullanıyor, herkes beni sömürüyor diyen bir insan dışarıya bu enerjiyle ne gönderiyor? Hangi mesajı gönderiyor? Gelin beni sömürecek insanlar, beni kullanacak insanlar, gelin ben sizleri davet ediyorum diyor, değil mi? Ama bunu şu şekilde dönüştürmüş olsak, benim hayatıma katkı sağlayacak, beni mutlu, huzurlu hissettirecek, güzelliklerle buluşturacak insanlar, bana her zaman destekçi ve yardımcılar diye bir cümleye dönüştürsek bu düşünceyi. Ne olur bu sefer? Bana katkı sağlayacak insanları hayatıma davet etmez miyim? Bana yardımcı olacak, beni güzelliklerle buluşturacak arkadaşlarım, dostlarım olur. Ve bunu hayatımızda aslında hep yaşadık dostlar. Bakın kimileriyle frekansımız tutmadığı için hayatımızdan öylece çıkıp gittiler. Sessiz sedasız belki, belki kavgayla gürültüyle. Bir an orada bir frekansımız tuttu. O an bizim yaydığımız o frekansa göre gelen insanlardı bunlar. Sonrasında o frekansımız dönüştüğünde onlar başka tarafa gittiler, siz başka tarafa gittiniz. Bu böyle devam ediyor. Bakın dikkat etmemiz gereken yerler buralar aslında. Yine bir örnek verelim.
Pencereyi açtık. Baktık hava yağmurlu. Bakın, olan sadece hava yağmurlu. Şimdi bu düşünceyi biz yorumlayarak içeriye alışımıza bir bakalım. Öf, hava yağmurlu dediğimizde bakın bir negatif. Öfün zaten bir negatifi var orada. O negatifi, o olumsuzluğu, o mutsuzluğu, karamsarlığı bir getiriyoruz kendimize. O enerjimizi bir düşürüyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bununla ilgili duygular, davranışlar beraberinde geliyor. Bakın yine hava yağmurlu. Pencereyi açtık. Ne diyoruz ki? Bugün hava yağmurlu. Ne yapabiliriz? Üzerimize uygun kıyafetlerimizi giyip şemsiyemizi alabiliriz. Ve bugün harika deneyimler yaşamak üzere yola çıkıyorum dediğimizde inanın buna da evet denilecek. Ve harika deneyimler yaşamak üzere sistem yine bize evet diyecek. Bunun gibi dostlar, hayatımızda öyle anlar var ki bir düşünceye saplanıp kalan, onun duygusuyla hayatını zindana çeviren, davranışlarıyla bunu yaşanmaz hale getiren, yani kendi cehennemini yaratan insanlar olabiliyor. Bu konularda uyanık olmamızı tavsiye ediyoruz. Ve dostlar, değişim, dönüşüm ne dedik düşüncelerimizde. Ve dikkat ederseniz değişim, dönüşüm bizde. Biz ne yapıyoruz? O şunu yapsın, o bunu yapsın, o bana bunu söylesin, o bunu konuşmasın, o öyle davranmasın, öteki beni sevsin. Bakın hep başkalarıyla uğraşıyoruz. Halbuki uğraşılacak sadece kendimiz varız. Sadece kendimiz. Bu kadar çok uğraşma alanı yok zaten. Kimseyi kontrol edemiyorsunuz. Kimsenin davranışlarına, düşüncelerine yön verecek gücümüz yok. Sadece dönüştürebileceğimiz kendimiziz. Ve bunu başardığımızda dostlar, o başkaları dediğimiz, o diğerleri dediğimiz insanlar kendiliğinden dönüşüp siz neyseniz o oluyor. Ve burada bakın işimiz aslında basit. Sadece kendimizle çalışacağız. Sadece kendi düşüncelerimizin ve duygularımızın farkına varacağız. Bu Daha kolay geliyor değil mi insana? Başka biriyle işimiz yok bizim. Sadece kendimiz, sadece kendimizi fark edeceğiz. Evet, şimdiye kadar yaşadığımız her şey bize her anlamda bir katkı sağladı ve şimdiye kadar düşündüğümüz şeylerin bir ürünüydü. Bakın, düşüncelerimizle oluşturuyoruz dedik ya hayatımızı. Düşündüğümüz şeylerle ilgili hep sistem ispat üzerine, evet üzerine kurulu olduğu için bunları bize ispatladı. Ne düşünüyorsak onları yaşadık. Şimdiye kadar diyorum tekrar, yaşamış olduğumuz incinmişlikler, kırılmışlıklar, kendimize üzülmelerimiz, acımalarımız. Bunları bir kenara bırakıp kimseyi yargılamadan, bir yargılama tuzağına düşmeden, bakın herkesin haklı bir sebebi vardır. Ölenin de öldürenin de. Böyle baktığımızda sisteme aslında ne yargılayacak biri var, ne yargılanacak biri var. O yüzden bu tamamen tedbirimizi almayalım, her şey kendimizden demek değil dostlar. Lütfen burada çok ince bir çizgi var. Bunu da kaçırmadan devam edelim. Kendimizi üzmek anlamında söylüyorum. Yani burada kendi düşüncelerimize, duygularımıza bakıp diğer tarafı kontrol etme çabasından çıkacağız. Ama şu dünyada yaşıyor olmak, şu beden kıyafetini giymiş olmak bize bu dünyanın gereklerini yapmamızı gerektirir. Ona göre de hayatımızı devam ettirip aklımızı ve kalbimizin birliğini kullanarak idare etmemizi sağlayacaktır. Hiçbir zaman mantık dışı hareket etmekten sizleri alıkoymayı da bir görev bilirim. Önemli olan şu andan itibaren dostlar, neye inanmayı seçiyoruz, neyi düşünmeyi seçiyoruz ve hayatımıza neleri davet etmeyi, neleri çekmeyi seçiyoruz. Bunları şimdi oluşturacağız işte. Ne dedik? Şimdiye kadar yaşadıklarımız bizim geçmiş düşüncelerimizin ürünüydü. Bundan sonrakiler de şimdiki düşüncelerimizin ürünü. Ve bu seçim bize her an veriliyor. Lütfen seçme şansımızın olduğunu, bize verildiğini fark edelim ve kendimizi tanıma yolunda kendimize daha fazla özen gösterelim.
Şimdi dostlar, ufak bir uygulama yapacağız dedik. Duygularımıza kulak vereceğiz. Biraz daha böyle meditasyon gibi dik oturalım. Nefes alışverişlerimize dikkat edeceğiz. Gözlerimizi kapatalım mümkünse. Çıkalım arkadaşlar. Duygularımız bizim düşüncelerimizden kaynaklanır. Ve o duygular da bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Odaklanalım ve hangi duyguyu hissediyorum şu an fark edelim.
Bir dedektif gibi. Şimdi bu duygu bedenimin neresinde? Bedenimizde tanımlayacak olsak bu duygu neremizde olur? Göğsümüzde böyle ılık ılık akan bir duygu mu? Midemizde kasıp kavrulan bir duygu mu? Başımızda bir ağırlık gibi mi? Tanımlayalım bu duyguları. Daha somutlaştıralım. Duyguyu bedende hissedebildiysek, şimdi iyice yaklaşıyoruz. Bu duygu soğuk mu, sıcak mı, büyük mü, küçük mü, büyüklüğü ne kadar, sert mi, yumuşak mı, duruyor mu, hareket mi ediyor? Rengi var mı? Mor, turuncu, sarı. Peki bir sesi var mı? Daha önce duyduğumuz bir sesi var mı? Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Minik minik bir şeyler mi söylüyor? Ona Ve bunları fark ettikçe daha güzel seçimler yapabileceğimizin bilinciyle onları sarıp sarmalayalım, kucaklayalım. Bir dahaki nefes buluşmamızda görüşmek üzere. Kendinize ve nefesinize dikkat edin. Hoşça kalın.